Merhabalar efendim, sevgili dostlarım ve arkadaşlarım. İlyumm Fal kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, sizin niyetinize kahvemi içtim ve kapattım. Bu arada bir sürü taşmaları olmuş. Kısmetler taşmış, yollar gözüküyor. Sevinç gözyaşları var, dolu dolu istekler var sanki. Evet sevgili dostum ve arkadaşım, sen de hazırsan, niyetini, dileğini, isteğini tuttuysan hemen bakımımıza geçebiliriz. Şöyle çevirelim ve açıyorum. Haydi bismillah diyorum. Oo, çok güzel. Sıkıntıların bir kısmını atmışız. Bir kısım fincanda kalmış gibi gibi. Ama hepsine sıkıntı demeyelim tabii ki. Olumlu konuşalım, olumlu düşünelim, olumlu olsun. Evet sevgili dostum, sen de buradan bakabilirsin. Şöyle gösteriyorum hemen ve başlayalım bakalım. Burada bir baykuşumuz çıkmış. Bir konu hakkında bilgelik sahibi olabilirsin. Toplam bilgi anlamında da konuşabiliriz bunu. Yaşadığın onca şeyden sonra belirli bir seviyeye gelmiş olabilirsin. Bilgeliğe ulaşmış olabilirsin. Baykuş bilge bir kuştur. Her konu hakkında diyebiliriz. Dolu dolu bilgi sahibi olmuş olabilirsin veya bilgilenecek olabilirsin. Aynı zamanda bir mezuniyet, bir kutlamak zamanı da yaklaşıyor olabilir senin için. Büyük bir sınavın bitmesi, artık bilgeliğinle bu sınavı başarılı bir şekilde verme durumuna da gelmiş olabilirsin. Yani hayatının büyük sınavlarını artık aşmışsın ve bunun bilgeliğine ulaşmışsın. Ne yapman gerektiğini çok ama çok iyi biliyorsun. Sakinliğini korumaya devam et lütfen sevgili dostum. 2-3 tane telefon konuşman çıkmış güzel bir şekilde. Kalabalık güzel ortamlara giriyorsun. Bir ayrılık söz konusu olabilir. Bir tartışma, bir kaos ortamı yaşanmış olabilir. İki kişinin ayrılığı burada görünüyor sanki. Evet sevgili dostum ve arkadaşım, bu sen olabilirsin. Yakın zamanda birinden ayrılmış olabilirsin, küsmüş olabilirsin, engellemiş olabilirsin. Fakat sonrasında karşılıklı konuşup bazı durumları açığa kavuşturacaksınız. Ya tamamen bitireceksiniz ya bir şans daha verebilirsiniz. Ama büyük ihtimalle bitiş gibi görünüyor. Çünkü burada yeni bir başlangıç var. Yeni bir ilişki söz konusu, yeni bir insan söz konusu gibi. Aydınlık çıkmış, ferah çıkmış.
Güzel de bir yolun var bu konuyla ilgili. Yalnız acele karar verme, sakin ol, sabırlı ol. Karşındaki insanı tanımaya çalış. Burada çok güzel bir araba çıkmış. Fakat, lakin, yalnız bu arabanın tekerlekleri daha yok. Yani bir hayal gerçekleşmek üzere. Eğer araba almak istiyorsan, eğer bir hayalin varsa bunun bir kısmı tamamlanmış hem de çok güzel bir şekilde. Fakat tekerlekleri için biraz daha zaman var. Biraz daha gayret ve çaba istiyor. Hayalindeki duruma kavuşmak için, amacına ulaşmak için birazcık çok az bir süre kalmış. Artık ne denir? Bu işin sonu görünüyor. Güzellik, ferahlık artık tamamdır. Amacıma ulaşıyorum. Bir otobüs ya da bir dolmuş da alabilirsin, bir taksi alabilirsin, bir işe giriyor olabilirsin sanki. Yani böyle servisçilik gibi, taksicilik gibi bir iş düşünüyor olabilirsin. Çok az kalmış. Az bir zaman sonra bu işi hayata geçiriyor olabilirsin. Çok güzel bir kılıç çıkmış burada. Bir şeyi elde etme, bir şeyi artık ele geçirme durumun söz konusu. Ağır işleyen iki tane işin hızlanıyor ve bunu tamama erdiriyorsun. Parayla alakalı olabilir, hisseyle, bir ortaklık ya da mirasla ilgili bir durumu çözüme ulaştırıp iki parçayı ele geçiriyor olabilirsin. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Evet, şöyle çevirerek devam ediyorum. Burada bir erkek yüzü çıkmış. Bu erkek bir çocuk, genç bir delikanlı olabilir. Oğlun olabilir, akraban olabilir, tanıdığın biri olabilir. Bu genç erkeğin bir düşüncesi, bir kararını hayata geçiriyor olabilirsin. Ona yardımcı oluyor olabilirsin. Onu mutlu edecek olabilirsin. Yani onun hayallerini hayata geçiriyorsun. Sanki böyle bir durum söz konusu sevgili dostum. 7 rakamı çıkmış. 7 güzel bir sayı. 7'li bir zaman diliminde, 7'li bir takvim dilimi olabilir. Mesela 7, 17, 27 olabilir. 7 gün içinde olabilir. 7 gün sonrası olabilir. Bir imza olayın olabilir bu tarihte. Evet, bir imza olayın söz konusu olabilir sevgili ruhtaşım, sevgili dostum. Ve burada sen çok güzel bir hediye alıyorsun. Hem birine hediye alıyorsun, hediye veriyorsun, hem de sana çok güzel bir ikramda, bir hediyede bulunuyorlar.
Ya da sevdiğin insan alıyor diyebilirim. Çok mutlu, güzel bir zaman dilimine girmişsin. Burada gördüğün gibi hediyeyi elinde tutuyorsun, ellerinde tutuyorsun. Sanki kafandaki insan, kafandaki aşkın, sevdiğin kimse sana çok güzel bir hediye veriyor ve mutluluğunu söylüyor ve sen de mutlu oluyorsun zaten. Yani hep beraber mutlu oluyorsunuz diyebilirim. Burada N harfi çıkmış. Nevşehir'in N'si, İ var, İstanbul'un İ'si, Bursa'nın B'si var. Yine Türkiye'nin <laughs> şehirlerini saymaya başladım ben. <laughs> Evet, her falda nedense böyle oluyor değil mi? K harfi çıkmış. Kayseri'nin K'si, unutmayalım. Daha bakalım, böyle çeviriyorum. Evet, Y gördüm hemen şurada, Yalova'nın Y'si. F var. F ile ilgili Fransa'nın F'si diyebilirim. Bunlar senin isminde olabilir. Trabzon'un T'si var. Lale'nin L'si var. Bu harfler senin isminde olabilir. Hayatında yaşayacağın mevzularla ilgili olabilir. Sana çok güzel ama çok güzel bir hediye geliyor yalnız. Bu çok müjdeli güzel bir şey. Güzel bir dönemdesin. Bereketli bir dönemdesin ve resmen toplu bir para sana hediye ediliyor ya da alman gereken bir yer varsa toplu parayla alakalı bunun haberini alıyorsun olabilir. Sevgili dostum ve arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza bakalım artık. Çok da uzun tutmamaya çalışıyorum. Çok vaktinizi harcamamak için. Evet, hop dedik. Ve dileğin de çok net bir şekilde gerçek oluyor. Bu yüzden kısa tutmaya çalışıyorum ki sıkılma durumumuz olmasın. Zaman kıymetlidir. Hepimizin zamanı çünkü çok kıymetli. Sevgili dostum ve arkadaşım. Evet, burada da kocaman balıklarım var, balığım var. Gerçekten balık senin ellerine düşüyor. Kocaman iki balık senin eline, kucağına düşüyor. Kısmetin çok güzel açılıyor. İki konu hakkında özellikle ferah ve güzel haberler alıyorsun. Aile olarak da çok seviniyorsunuz. Sen kişisel, şahsi olarak da çok seviniyorsun bu duruma. Bolluk ve bereket kapıların açılıyor. Bereketli bir döneme giriyorsun artık. Böyle üzerindeki miskinliği atıyorsun. Canlanma durumuna geçiş yapıyorsun diyebilirim sevgili dostum ve arkadaşım. Sevinç gözyaşlarım var burada.
Evet. Burası çok ilginç çıkmış. Şöyle ki burada iki kişi beraber haneye doğru giriş yapıyorlar. Hanede bir paylaşılması gereken bir durum var. Bir para mevzusu olabilir. Bu parayla ilgili sizinle konuşmaya geliyorlar. Size bir teklifte bulunabilirler. Bunu kabul edebilirsiniz ki güzel bir teklife benziyor. Kabul edebilirsiniz. Büyük ihtimalle de A harfi çıkmış burada. Ankara'nın A'sı, Denizli'nin D'si çıkmış. Bu konuyla alakalı olabilir. Senin isminde olabilir. Bu durumun içinde olabilir. Sevinç gözyaşı da bunun üzerine geldi zaten. Ve bu durumu çözümlüyorsunuz. Yani bu para mevzusunu, bu paylaşma mevzusunu çözümlüyorsunuz. Burada bir bebek çıkmış. Çok güzel bir bebek çıkmış. Bebek isteyenlere bebek müjdesi olabilir. Yeni bir başlangıç, yeni bir doğum, hayatta güzel şeylerin ortaya çıkması olabilir. Güzelliklerin artık hayatına gelmesi olabilir. Sevinçli güzel haberlerdir. Mutlu verici ve kalıcı haberlerdir. Kalıcı değişim ve dönüşümlerdir diyebilirim. Burada bir bayrağımız var. Zafer ve başarı söz konusu burada. Zafer ve başarıyı yakalıyorsun artık. Kendini belli bir noktaya, seviyeye taşıyorsun. Hem iş ortamında hem özel hayatınla ilgili kendini yükseltiyorsun diyebilirim. Ve insanların saygınlığını kazanıyorsun, sevgisini kazanıyorsun. Eğer ki bir sosyal medya ile alakalı bir şey yapıyorsan, reklam amaçlı bir şeyler yapıyorsan tanınma yolundasın ve tanınabilirsin. Bunun da yolu açılmış. Bununla ilgili güzel gelişmeler elde edebilirsin. Aa, çok değişik çıkmış buralar. Güzel yükselme durumları var senin için. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah diyorum. Evet sevgili dostum ve arkadaşım, anlık enerjide duyman gerekenler bunlarmış diye düşünüyorum. Şimdi Rumi destemizden senin için bir mesaj kartı rica edelim bakalım. Şu an beni dinlemekte olan sevgili dostum ve arkadaşımın niyeti için, isteği ve dileği için bir mesaj kartı istiyoruz lütfen. Hadi bakalım, haydi bismillah diyorum.
Şöyle açalım. Şeytan kartını verdi. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuz. Lütfen egonu kır. Sevgili dostum ve arkadaşım, ego yapma. Bağımlılık geliştiriyorsun. Takıntı haline getiriyorsun. Kendini çok yoruyorsun. Sorun yerine lütfen çözüme odaklan. Çözümü görmeye çalış. Büyük değişim ve dönüşüm kartıdır. Kendi kaderini kendini ilgilendirir. İnsanlar hakkında karar verme sürecidir. Kaderini tayin etmedir. Takıntılarına takılıp kalırsan yanlış kararlar verebilirsin. Bu yüzden lütfen ego yapma. Tamamen kalben düşün, sevgi dolu düşün ki ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Lütfen kalbine güven, Allah'a güven. Çarkı felek çıkmış durumda. Kader kartı. Kadersel bir dönüşümün içindesin. İnanç anlamında, aşk anlamında, evlilik anlamında, ilişkiler anlamında artık sen sen değilsin. Başka bir duruma evriliyorsun. Lütfen takıntılarından kurtul. Lütfen iyilikle, güzellikle düşün bazı şeyleri. Her şeyden şüphe duyma. Şüphe duyduğun sürece takıntıların artacaktır ve yorulacaksın. O kalbi, güzelim kalbi yormaya ne gerek var? Çünkü kadersel teslimiyet bizi zaten en güzel sevgiye, en güzel aşka götürecektir. En güzel durumlara bizi götürecektir. Lütfen Allah'a güven, Allah'a teslim ol, tevekkül et. Kaderindeki güzellikleri yaşamayı niyetlen, niyet et, bu yolda adım at. İlişkilere ve kişilere takılıp kalma. Yaşayacağın durumlara bak lütfen. Sanki böyle böyle mesajlarımız var. Sevgili dostum ve arkadaşım, lütfen kendini düşün, çözümü düşün. Sorunlara bu kadar takılıp kalma, kişilere bu kadar takılıp kalma. Bütüne bak, olur mu? Lütfen bütüne bak. Evet, kartların sana olan mesajı bu kadardı. Sevgili dostum ve arkadaşım, dostlarım ve arkadaşlarım diyorum hatta. Beni dinleyen tüm dostlarım ve arkadaşlarıma selamlar diyorum şimdiden. Selam olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki enerjiler bir yerde buluşuyor. Hepimiz bir yerde buluşuyoruz. Çok şükür diyorum.
Lütfen sizden ricam diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı da ihmal etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Her zaman söylediğim gibi sevgiyle, sağlıkla, bolluk, bereket içinde, iyiliklerle, güzelliklerle bir arada olun lütfen. Güzellik içinde kalın lütfen. Güzel enerjilerde kalalım, sevgi dolu enerjilerde kalalım ki hayatımıza sevgi dolu insanları çekelim, sevgi dolu birliktelikleri yaşayalım. Çoluğumuza, çocuğumuza da sevgi dolu bir dünya bırakalım diyorum. Sevgiyle mutlu kalın, hoşça kalın.